Cem ne olduğuna hayatta inanamazsın.
Eyvah! Ne oldu? Ne oldu Burhan, evi hayaletler mi bastı? Gideyim mi ben?
Çok daha beter, çok daha kötü. Mikrodalga şu anda ışın kaçırıyor.
Ne?
Gerçekten söylüyorum ya. Mikrodalga ışın kaçırıyor ve şu anda her yer full kanserojen. Nereden anladım biliyor musun? Mutasyona uğramış çift kafalı kara fatmalar gördüğümde anladım. Anam dedim, şu anda her yer radyoaktivite dolu.
Hadi ya.
Evet, şu anda ev Çernobil gibi. Onun için bence kaç kurtul evladım ya. Kaç git, yoksa bir yerin sızabilir.
Bravo be Burhan. Yani bu hafta uydurduğun yalanlardan böyle gayet güzel bir bilim kurgu kitabı olur ya. İş inada bindi kardeşim. Ben de gitmiyorum. Hadi bakalım. Zaten benim bütçem burada ev kiralamaya yetmiyor. Başına kaldım Burhan, hadi.
Ya Cem, neden beni anlamak istemiyorsun? Ben yalnızlığı seviyorum. Başkasıyla yaşayamam ben. Ben işten çıktıktan sonra köpüklü banyomda böyle saatlerce buruşana kadar yatarım. Sonra televizyonun karşısına geçerim. Ekmeğim bana bana sebze yemeğimi yerim. Ama sen öyle değilsin. Sen koca ayaklarınla her yeri batırıyorsun, horluyorsun, kaba kaba konuşuyorsun. Odun gibi sesin var, her yere yayılıyor. Sürekli et yemek istiyorsun, sürekli şikayet ediyorsun. Aslı'dan bile ayrılıyorsun ama benden ayrılmıyorsun. Neden?
Tamam ya, ben bu kadar mutsuz olduğunu fark edememişim Burhan.
Çok mutsuzum Cem. Gözlerimin halinden anlayabilirsin mutsuz olduğumu.
Tamam, ben durumun ciddiyetini anlayamamışım. Tamam, giderim ben bugün. Eşyalarımı da daha sonra gelir toplarım. Bir otelde kalırım, ondan sonra da bir ev bulurum ben yani.
Oh! Nasıl bir canavar oluşturmuşsun, içimden çıkmadı bir türlü. Oh, Allah razı olsun Cim. Allah senden razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin Cim. Allah razı olsun. Gittiğin için o kadar üzülüyorum ki. Allah razı olsun senden Cim.
Tamam Burhan. Tamam.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.